Ders 125. Bugün sessizlik içinde Tanrı'nın sözlerini kabul ediyorum. Bugünün sükunet ve sessizlik içinde geçecek bir dinlenme günü olmasını sağlayın. Tanrı sözlerini duymanızı istiyor. Size zihninizin derinliklerinden sesleniyor çünkü O oradadır. Bugün onu duyun. Onun sözleri dünyaya yayılmadıkça huzur mümkün değildir. Bunun olması için zihninizin sessizlik ve huzur içinde dünyanın duyması gereken ve ona ışık tutacak olan mesajı dinlemesi ve kabul etmesi gerekir. Bu dünya sizin aracılığınızla değişecek. Onu kurtarabilecek başka bir yol yoktur. Çünkü Tanrı'nın planı basitçe şudur. Tanrı'nın evladı kendisini kurtarmakta özgürdür. Tanrı'nın sözleri ona rehber olması için verilmiştir. Bu sözler sonsuza kadar onun zihnindedir ve onu Tanrı ile bir olmak için kendi evine doğru yönlendirmektedir. Tanrı'nın evladı zorlamayla değil, sevgiyle ilerletilebilir. Yargılanamaz, sadece suç gibi gördüğü hatalardan arındırılıp kutsanabilir. Bugün sükunet içerisinde Tanrı'nın sözlerini duyacağız. Kendi basit düşüncelerimiz, kişisel çıkarlarımız, tutkularımız ve yargılarımız onun sözünün önüne geçmesin. Bugün olduğumuz kişi olduğumuz için kendimizi yargılamayı bırakıyoruz. Çünkü gerçek benliğimiz tüm yargılardan uzaktır. Dünyanın Tanrı'nın evladı ile ilgili tüm yargılarından uzak duruyoruz. Dünya Tanrı'nın evladını tanımamaktadır. Bugün dünyayı dinlemeyi bırakın ve sessizlik içinde Tanrı'nın sözünü bekleyin. Dinle ey Tanrı'nın evladı, Tanrı konuşuyor. Onun sesi sana kutsal sözlerini sunarak kutsal barış zamanının geldiğini dünyaya duyurmanı ve kurtuluşu yaymanı istiyor. Bugün Tanrı'nın mekanında toplanıyoruz. Bu mekan zihnin içinde sessizliğin olduğu ve onun sonsuza kadar bulunduğu yerdir. O sözlerini size sunmak için zihninizin ona dönmesini beklemedi. O kendini sizden saklamadı. Siz bir süreliğine onun dışında olduğunuzu düşünüp kayboldunuz. O sizin kendinizle ilgili illüzyonlarınızı destekleyemez. O evladını rüyalarına ve deliliğine rağmen hakiki benliğiyle tanır ve kendisinin bir parçası olarak korur. O bugün sana konuşuyor. Onun sesi senin susmanı bekliyor. Çünkü zihnin bir süreliğine sessiz kalmaz ve anlamsız arzularını dindirmezse onun sözlerini duyamazsın. Sessizlik içinde onun sesini bekle. Bugün vermek için alman gereken bir huzur var. Bu huzur sayesinde zihnini sessizleştirip yaratıcısının kutsal sözlerini duymaya hazırlanmalısın. Bugün 3 kez sessizlik içinde kalabileceğiniz en uygun zamanları seçerek 10'ar dakika boyunca dünyayı dinlemeyi bırakın. Bunun yerine Tanrı'nın sözlerini dinlemeyi seçin. O size kalbinizden bile daha yakından konuşmaktadır. Onun sesi size ellerinizden bile daha yakındır. Onun sevgisi sizin kaynağınızdır ve bu onun da kaynağıdır. Siz onun gibisiniz ve o sizin gibi.
O size konuşurken duyduğunuz ses sizin sesinizdir. O sizin diliniz ve kelimeleriniz ile konuşur. Onun sözleri özgürlüğün ve huzurun, niyet ve istek birliğinin ve Tanrı'nın evladının zihnindeki bütünlüğün ifadesidir. Sessizlik içinde bugün kendinizi dinleyin ve bırakın size Tanrı'nın evladını hiç terk etmediğini ve sizin de kendinizden hiç uzaklaşmadığınızı söylesin. Sadece sessiz olun. Bugünkü uygulamanızda bunun dışında hiçbir kural yoktur. Bu, sizi dünyanın düşünce sisteminin üzerine çıkaracak, görüşünüzü bedenin gözlerinden özgürleştirebilecek olan tek uygulamadır. Sadece sükunet içinde durun ve dinleyin. Tanrı'nın evladının niyetinin, yaratıcısının niyetiyle bir olduğu kelimeleri duyacaksınız. Bu birlik içerisinde hiçbir illüzyonun yeri yoktur. Hakiki olan dünyanın illüzyonları ile ayrılamaz, bölünemez. Bugün her saat geçerken bir anlığına sessiz olun ve kendinize bugün özel bir amacınız olduğunu hatırlatın. Sessizlik içinde Tanrı'nın sözlerini duymak.